Merhaba arkadaşlar, Sevil'in El Emekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu modelimizin uzun lifini yapacağız. Yuvarlak modelimizi yaptık. Yakalı kese lif modelimizi yaptık. Bugün de birlikte uzun lif modelimizi yapacağız. 6 numara tığla yapıyorum ben. İlk başta zincirimizi sağlamlaştıralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincir çekiyoruz. Ucundan birleştiriyoruz. Bir zincir çekip 2, 3. Üçlü toplamada bir fıstık yapıp 2 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Üçlü toplamada ikinci fıstığımı yapıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. 2, 3. Üçlü toplamada üçüncü fıstığımızı yapıp 2 zincir çekiyoruz. Aynı yuvaya dördüncü fıstığımızı yapıp 2 zincir çekiyoruz. Beşinci fıstığımızı yapıp 2 zincir çekiyoruz. Altıncı fıstığımızı yapıp 2 zincir çekiyoruz. İlk başta yaptığımız fıstığımızın ucundan birleştiriyoruz. 6 tane fıstığımızı halkamızın içine yapmış olduk. Bir zincir çekip araya batıyoruz. 1, 2, 3. Üçlü çekip bir fıstık yapıp 2 zincir çekiyorum. Üçlü çekip bir fıstık yapıp 2 zincir çekiyorum. Her araya 2 fıstık yapıyorum. Aralarına 2 zincir çekiyorum. Üçlü çekip bir fıstık yapıp 2 zincir çekiyorum. Üçlü çekip bir fıstık yapıp 2 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Benim ipim kalınlığı güzel olduğu için 3 seferde çekiyorum. Bir fıstık yapıyorum. Eğer sizin ipiniz ince ise 4 sefer çekerekten daha dolgun bir fıstık elde edebilirsiniz. 1, 2, 3. Her araya 2 tane 2 tane fıstık yapıyoruz. Fıstıklarımızın arasına ikişer zincir çekiyoruz. 3, 2 fıstık çekiyor, 2 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Fıstığımı kapatıyorum. 2 zincir çekiyorum.
1, 2, 3. Fıstığımı kapatıyorum. 2 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Fıstığımı kapatıp 2 zincir çekip başladığım fıstığımın ucundan tutturuyorum. Bir zincir çekiyorum. Araya batıyorum. Şimdi 3. sıramızdayız. 1, 2, 3. Fıstığımı kapatıyorum. 2 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Fıstığımı kapatıyorum. 2 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Fıstığımı kapatıyorum. 2 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Fıstığımı kapatıp 2 zincir çekiyorum. Üçüncü sıramızda da her araya alttaki gibi ikişer ikişer fıstık dolduruyoruz. Aralarına iki tane iki tane zincir çekerek üçüncü sıramızı da başa kadar örelim, gelelim. Başa kadar geldim arkadaşlar. 2 zincir çekiyorum. İlk başta yaptığım fıstığımın tepesine batırarak bir zincir çekip ortaya geçiyorum. Üçüncü sıramızı bitirdik. Dördüncü sıramızda birinci fıstığımızı yaptık. İkinci fıstığımızı yaptık. Bir yuvaya iki fıstık yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Araya 1, 2, 3. Üçlü çekimli fıstığımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Diğer araya bir fıstık yapıp iki zincir çekip bir fıstık daha yapıyorum. Bu sırada dilimlerimizi ayıracağız. Bu birinci dilimimiz oluyor. Şuradaki araya batmadan iki zincirimizi çekip öbür iki fıstığımızın arasına bataraktan ikili fıstık tekrardan buraya yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz aralarda. İkinci fıstığımı da yaptım. Bir zincir çekiyorum. Araya bir fıstık yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Bir fıstık yapıyorum. 2 zincir çekip bir fıstık daha yapıyorum.
2 zincir çekiyorum. Bakın arkadaşlar, birinci dilimimiz, ikinci dilimimiz. Şimdi üçüncü dilimimize geçmek için bir tane ara bırakıyoruz. İkinci araya iki tane fıstığımızı yapıyoruz. Üçüncü dilimimize geçmiş oluyoruz. Bir zincir çekip 1, 2, 3. Bir fıstık yapıp bir zincir çekip 1, 2, 3. Bir fıstık yapıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Bir fıstık yapıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü dilimimizi yaptık. Şu aralara batmadan buraya iki fıstık, araya bir fıstık, buraya iki fıstık yaparaktan başa kadar örelim gelelim. Başa kadar geldim arkadaşlar. 2 zincir çekip ilk yaptığım fıstığımın üstünden tutturarak bir zincirle araya geçiyorum. 6 tane dilimimizi ayarlamış olduk. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Aralarda birer boşluk bırakaraktan dilimlerimizi belirlemiş olduk. 1, 2, 3, 4, 5. sıramızdayız. 3 çekimli bir fıstık yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir fıstık daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Bir fıstık yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir fıstık daha yapıyorum. Bir zincir daha çekiyorum. 1, 2, 3. Bir fıstık yapıp 2 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Bir fıstık daha yapıp 2 zincir çekip ikinci dilimime geçiyorum. 1, 2, 3. Bir fıstık yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Bir fıstık daha yapıyorum. İkinci araya geçiyorum. Bir zincir çekip 1, 2, 3. Bir fıstık yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Bir fıstık daha yapıp bir zincir daha çekiyorum. 1, 2, 3. 2 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Bir fıstık daha yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Arkadaşlar anlayacağınız 5. sıramızda da zaten dilimlerimizi ayırtmayı belirlemiştik burada. O aralarda hiçbir şekilde örülmüyor. Başında 2 fıstık dolduruyoruz. Ortalarda birer fıstık dolduruyoruz. 2 fıstığın arasına 2 zincir, tekli fıstıkların arasına da birer zincir çekerekten bu yuvarlağımızı 4 tane fıstık, ortada 4 fıstık olana kadar örelim gelelim. Siz de örün gelin benimle. Arkadaşlar ben lifimizin 4. fıstığını yaptığımız sıraya kadar geldim ve 2 dilimini yaptım. Birinci dilim, ikinci dilim. Şimdi üçüncü dilimimize geçtiğimiz zaman şöyle size göstereyim. Ben videomuz çok uzun sürmesin diye lifimizin iki parçasını yapıp birleştirdim. Şimdi bu lifimizin ön kısmı olarak şurayı tutaraktan iki buralarda kalıyor. Alt kısmındaki parçaya, üst kısmı da şimdiki benim yaptığım parçaya birleştireceğiz. İki zincirimizi çektik. Üçüncü parçaya geçtiğimiz zaman birinci fıstığımı yapıyorum. Bakın aldım. Fıstığın tam ortasından batırarak ipsiz tutturuyorum. Bir zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya 2 3. Üçlü fıstığımı çekiyorum. Kapatıyorum. İkinci fıstığın tepesinden ipsiz batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aradan 1 2 3. Üçlü fıstığımı topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen karşı taraftaki fıstığın tepesinden birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. 1 2 3. 3 çekimlik fıstığımı yapıyorum. Hemen onun karşısındaki fıstığın tepesinden birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. 1 2 3. 3 çekimlik fıstığımı kapatıyorum. Hemen sıradaki fıstığımızın tepesinden birleştirip bir zincir çekiyorum. 1 2 3. 3 çekimlik fıstığımı birleştirip karşıdaki fıstığımızın ucuna tutturuyoruz. 1 2 2 3. Çiftli fıstığımıza geldik. Tepesinden batıp birleştirip zincir çekiyorum. 1 2 3. Fıstığımı kapatıyorum. Fıstığın tepesinden birleştiriyorum ve 2 zincir çekip diğer parçamıza geçiyoruz. 2 zincir çekelim. Bir yuvaya 2 fıstık yapıp kapatalım. Şimdi bakın arkadaşlar. Yani fıstığa fıstığa böyle tutturduğumuz zaman, her fıstığı karşı taraftaki fıstığa tutturduğumuz zaman böyle bir bağlantı oluyor. Çok da güzel oluyor. Şimdi ben şu iki dilimi de yapayım. Son dilime gelelim. Size halkayı birleştirmeyi göstereyim. Arkadaşlar lifimizin iki dilimini yaptık. Üçüncü dilimde parçasını ekledik. Dördüncü dilimle beşinci dilim sade örülüyor. Altıncı dilimimizde de şu halkamızı buna birleştireceğiz. Ben size şimdi nasıl birleştiğimi göstereyim. Birleştirdiğimi. 1 2 3. Üçlü fıstığımı çekiyorum. Halkamı alıyorum. Şöyle arkadaşlar bir tane yapıyorum. 1 2 3. Üçlü fıstığımı topluyorum. Kapatıyorum. 1 2. 2 tane halkamıza doluyorum. 1 2 3. Fıstığımı yapıyorum. 1 2. 2 tane halkamıza doluyorum. 1 2 3. Üçlü fıstığımı kapatıp 1 2. 2 tane halkamıza doluyorum. 1 2 3. Üçlü fıstığımı kapatıp 1, 2 tane halkamıza doluyorum. 1, 2, 3. Üçlü fıstığımı kapatıp, yani anlayacağınız arkadaşlar, aralarda iki sefer halkaya doluyorum. Ondan sonra tekrardan lifimin geri kalan bölümünü yapıyorum. Yaparken halkaya birleştirdiğim zaman onu oraya bağlamış oluyorum. İki sefer halkaya, 1, 2, 3. Fıstığımızı kapatıyorum. 1, bir zincir çekip dibe batıyorum. Buradan lifimizi de toparlamış oldum. Tekrardan halkamızı ta ki komple dolana kadar böyle sık iğne yapar gibi halkamızın etrafını dolayalım. Siz de benimle böyle halkanın etrafını dolayın. Bitirelim. Gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben halkamın etrafını sık iğne ile doldurdum. Şöyle oluyor arkadaşlar. Uçlarını halkayla dolaya dolaya tutturarak şu pozisyona gelmiş oluyor. Halkamızı da doldurmuş oldum. 3 parçamızı da bitirmiş oldum. Bu kısmı da yaptım. Şu halkanın etrafına ne kadar gerekiyorsa o kadar doldurun. Ne çok aşırı sıkı olsun ne de geniş olup içi görünsün. Şimdi arkadaşlar ipimi ben kesmedim. Burası yüz kısmı olduğu için şimdi sizinle etrafını yapacağız. Şu yuvadan 1, 2, 2, bir dakika. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane ip topluyoruz. Bir fıstık kıvamına getiriyoruz. Hemen hangi tarafa denk geliyorsa oradan tutturuyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Dörtlü çekimde bir fıstık yapıyoruz. Şöyle tuttuğumuz zaman ne tarafa geliyorsa o taraftan hemen tutturuyoruz. Bir zincir çekiyoruz. 1, 2, 3.
4. Dörtlü çekimde bir fıstık yapıp kapatıyoruz. Böyle tuttuğumuz zaman hangi tarafa geliyorsa orayla birleştiriyoruz. Bir zincir çekiyoruz. 2 3 4. Dörtlü fıstığımı çekiyorum. Hemen ne tarafa geliyorsa o taraftan tutturuyorum. Bakın şöyle bir şekil aldı. Bir zincir çekiyorum. 2 3 4. Kapatıyorum. Tutturuyorum. Bir zincir çekiyorum. 2 3 4. Kapatıyorum. Tutturuyorum. Bir zincir çekiyorum. 1 2 3 4. Aynı yuvaya batıyoruz. Kapatıyorum. Hemen şu tarafa geçiyorum. Bir zincir çekip aynı yuvaya 2 2, biraz zorluyor pardon. 2 3 ve 4. Kapatıyorum. Hemen geldiği taraftan çekerek bir zincir çekiyorum. 2 3 ve 4. Bu da sonuncu olmuş oluyor. Tam dibine batıyoruz. İpsiz çekelim. Bir zincir çekelim. Şöyle oluyor arkadaşlar. Çok da güzel oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. 9 tane fıstığımızla halkamızın etrafını dönmüş olduk. Şimdi lifimizin kenarlarına kiprik modeli vereceğiz. Bu liflerimizde verdiğimiz gibi. Çünkü bu takım olduğu için hepsinin aynı olması lazım. Aynı bunun gibi bu uzun lifimizin etrafına da yapacağız. Bir trabzana çekiyoruz, iki zincir çekiyoruz, araya batıyoruz. Bir trabzana çekiyoruz, iki zincir çekip araya batıyoruz. Trabzana çekip iki zincir çekip araya batıyoruz. 5 tane, 1 2 3 4 5 tane böyle bir trabzanı çekip tepesine iki zincir çekip araya battığın zaman bu kiprik modelini vermiş oluyoruz. Şimdi şu araya değil, şu fıstığımızın üstüne batalım. Bir zincir çekelim.
Bu araya değil, şu araya tekrardan kiprik modelimizi yapalım. 1 2 3 4 5. 5 tane kipriğimizi yaptık. Bu araya değil, şu fıstığımızın üstünden tutturalım. Bir zincir çekip şu ikili fıstığımızın arasına batarak üçüncü kipriğimizi yapalım. 1 2 3 4 5. 5 tane kipriğimizi yaptık. 2 fıstık şu ayrımların olduğu araya tutturuyoruz. Bir zincir çekip hemen öbür parçamızın ikili fıstığımızın arasından diğer kipriğimizi yapalım. 1 2 3 4 5. Aynı işlemi şu parçamızda yaptığımız gibi bu parçamızda da yapıyoruz. Şu araya değil, hemen yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bu araya değil, hemen şu ortadaki, yani 4 tane fıstığımız olan aradan ikinci kipriğimizi yapıyoruz. Ben bütün lifimin etrafındaki kiprikleri yapayım. Şu güllerimi yapmıştım ben. Bu güllerimi de 1, 2, 3, 4, 5 katlı yaptım. İp burada kalmış. Şu ipi şuradan alalım. Arasına şunu boncuğumu diktim. Bunları da ben buraya dikeyim. Komple lifimi bitireyim. Geleyim. Siz de benimle örüyorsanız siz de bitirin gelin arkadaşlar. Arkadaşlar lifimizin etrafını bitirdim. Halkaların üstüne fıstık yaptım. Lifimizin kenarına da kiprik modeliyle komple tamamlamış oldum. Aralarında da zaten güllerin yapılışını ben size göstermiştim. Bunları da dikmiş oldum. Hiçbir şekilde arkada bir ip görüntüsü olmuyor. Bunları dikerken fıstıkların arasından geçerek dikerseniz arkada ip kirliliği görünmemiş oluyor. Lifimizin üçüncü modelini de yapmış olduk. Bu uzun lif modelimiz.
Bu yuvarlak lif modelimiz. Bu da yakalı kese lif modelimiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah sizin anlayacağınız şekilde, yapabileceğiniz şekilde anlatmışımdır. Instagram hesabımda beğendiğiniz lif modelleri varsa, yapmamı istediğiniz lif modelleri varsa yorum yaparaktan bana söyleyebilirsiniz. Ben de sizin istediğiniz lif modellerinin çekimini yaparım sizin için. Abone olup, yorum yapıp beğenirseniz çok sevinirim. Diğer videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.